Merhaba, bir önceki videomuzda The Present Continuous Tense'te cümle kurmasını öğrenmiştik. Şimdi bu videomuzda bir hatırlatma yapmak istiyorum. Fiil cümlesi diğerlerinden nasıl ayırt edilir? Hatırlayalım, bizim The Present Continuous Tense'te yani şimdiki zamanda kurduğumuz cümlelerden bazıları bunlar. Bunlar fiil cümlesi. Diğerleri isim ve sıfat cümleleri. Bizim ilk videolarımızda öğrendiğimiz am is are, isim ve sıfat cümleleri. Biz bir önceki videomuzda şimdiki zamanda fiil cümlesi kurmayı öğrendik. Peki bunlar nasıl ayırt edilir? Hemen göstereyim. Ben ne yapıyordum şimdiki zamanda cümle kurarken? Önce öznemi yazıyordum. I, you, we, they ve he, she, it. Sonra to be yardımcı fiilimi ekliyordum. Ve fiilime bir ing ekleyip, yor anlamına gelen ing ekleyip olayı kapatıyordum. Read, okumak demek. I am reading, ben okuyorum demek. Eat, yemek demek. You are eating, sen yiyorsun demek. He, she, it'ten sonra is kullanıyordum. Örneğin he is watching, o izliyor demek. Watch, izlemek demek. Teach, öğretmek demek. She is teaching, o öğretiyor demek. Yani ben öznemden hemen sonra am is are'ımı koyup, to be yardımcı fiilim olan am is are'ımı koyup fiilime bir ing eklemem benim cümlemi kurmam için yeterliydi. Fiilime dedim, dikkat ederseniz. Fiilime bir ing eklemem. Daha önceki am is are videolarımızda biz isim ve sıfat cümlelerini görmüştük. Bir önceki videomuzda ise fiil cümlesini The present continuous tense'te yani şimdiki zamanda fiil cümlesi yapmayı öğrendik. Şimdi bunları ayırt edelim. Bir kere fiiller eylem bildirir ve hepsi sonuna Türkçe'de mek mak alabilir. Bu ne demek? Örneğin read, okumak, eat, yemek, work, çalışmak, go, gitmek, watch, izlemek, teach, öğretmek gibi. Gördüğünüz gibi hepsi sonuna Türkçe'de mek mak alabiliyor. Ben fiillerin sonuna ing ekleyebilirim sadece. Fiil cümlesi yaparken bunu da unutmayalım. Demek ki neymiş? Eğer ki bir kelime eylem bildiriyorsa ve Türkçe'de sonuna mek mak alabiliyorsa bu fiilmiş. Ve ben bununla fiil cümlesi kurabiliyormuşum şimdiki zamanda veya fiil cümleleri yapabiliyormuşum. Tek başına da aynı zamanda emir cümlesi olurlar fiiller. Nasıl? Mesela read tek başına oku demek. Eat tek başına ye demek. Work tek başına çalış demek gibi. İsim ve sıfat cümlelerine bakalım şimdi. Burada şöyle bir şey var. Örneğin ilk cümlemize bakalım. I am tired. Tired yorgun demek. I am tired. Ben yorgunum demek.
Yorgun bir fiil değil, öyle değil mi? Bir sıfat. Sonuna mek mak eklenmiyor zaten. Zaten ben şunu da diyemem. Ben diyebilir miyim ki? Eylem de bildirmiyor. Ben yorgunuyorum diyebilir miyim? Hayır diyemem. Öyle değil mi? Oradan da aklımıza gelsin. You are beautiful. Beautiful. Güzel demek. You are beautiful. Sen güzelsin demek. Aynı şekilde güzel hiçbir eylem bildirmiyor. Bu bir sıfat. Ya da we are young. Young genç demek. We are young. Biz genciz demek. Ben diyebilir miyim burada? Biz genciyoruz. Bu bir eylem bildiriyor mu? Hayır, bildirmiyor. Ama buna dikkat edelim. Ya da old yaşlı demek. They are old, onlar yaşlı demek. Aynı şekilde bir sıfat. Doctor, doktor demek. He is a doctor, o bir doktor demek. Burada da aynı şekilde hiçbir eylem bildirmiyor. O doktoruyorum gibi bir şey diyebilir miyim ben? Hayır diyemem. Aynı zamanda sonuna mek mak eklenebiliyor mu Türkçe'de? Hayır. Eğer bilmiyorsak en başta bu şekilde ayrımını yapıp aklımızda tutabiliriz. Ya da teacher, öğretmen demek. She is a teacher, o bir öğretmen demek. Aynı şekilde burada da ben isim cümlesi yaptım. Fiil cümlesi değil kesinlikle. Ya da it is new. New yeni demek. It is new. O yeni demek. Bunların hiçbiri eylem bildirmiyor. Bunların hiçbiriyle de ben fiil cümlesi kuramam. Fiiller dediğim gibi eylem bildiren, tek başlarına emir cümlesi olan ve Türkçe'de sonuna mekmak alabilen kelimeler. Fiil cümleleriyle diğerlerini ayırt edebilecek duruma bu videoyla beraber geldiysek harika. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.